Beyblade maçları bölüm bir. Bu sefer L-Drago, Meteo L-Drago ve Capricorn, Spiral Capricorn yarışacak. Ve bu hem sola dönüyor hem de güç emiyor. Bununsa güzel özelliği yok ama saldırı gücü tam anlamıyla muhteşem. Ve maç birazdan başlıyor. Spiral Capricorn'a büyük maç. üç, iki, bir. Hadi fırla. Hadi fırla. Ve şimdi maç çok iyi gidiyor. Bakalım. Maçta kim yeniyor göremiyoruz. Ve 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 çok heyecanlı. Fakat güç emdiğini unutmayalım. Ve çok çok ama çok az bir farkla kazanan kazanan Spiral Capricorn oluyor. İkinci bölümde kapışacakları göreceksiniz. Şimdi söylemeyeceğiz. Maç bitmiştir.